Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben BAYMASKELİ. Bugün sizlerle beraber Ranch Simulator'da yeni hazine avındayız arkadaşlar. Mektubumuzu aldık elimize. Haritamızı da alalım. Evet, işaretli olan yerlerde hazinelerimiz var arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Evet, haritada burada arkadaşlar tahmini yerimiz bu tarafı gösteriyor. Evet arkadaşlar, ekran fotoğrafımızı da aldık. Yavaş yavaş gidelim abi, ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenin arkadaşlar. Yani her şey sizin için bildiğiniz gibi. Lan ne oldu? Ha tamam. Bu konumu kaldıralım. Bizim konumumuza gidelim. Keşke arabayı değiştirseydim ya. Neyse. Oradan hazinemizi alırız. Ondan sonra inşallah değiştirir arabamızda. Evet, bu ikinci harita arkadaşlar. İlkinde bol bol ağaçlık vardı. Bunda sayılı bölgede, yani karşı tarafta ağaçlık var, bu tarafta yok. Çöl haritası. Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayın ve yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Yani sayımızı bilelim, ailemizi bilelim. Evet arkadaşlar, yerimize geldik. Tam burayı gösterdik haritada da ama nerede tam bilmiyorum. Dur bakayım. Aha, bulduk. İşte bu kadar. Evet. Abu 5000 lira geldi lan. Evet arkadaşlar, bugün de zengin olduk diyeceğim de inşallah biraz parayı kurtardık gibi. Yani şu borçlarımızı kapatırız. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar diyelim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın kanks. Evet.